Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlarlar.
Bir dakika, şimdi ilk başta birbirinizi
Aa.
Heh.
düşürmeyin, tamam mı? İlk başta
Furkan sol. Tamam, Furkan sol. Tamam.
düştüm. <laughs> Aferin Emre, güzel. Ananı s- Bunda başlıyorsun, bu gariban oyunu amına koyayım bu.
Ya. Benim var
Gel ben diyorsun arkamdan.
Aynen.
Ne yapıyorsunuz abi? Biz birbirimizi göremiyoruz ama. Ben seni niye ben göremiyorum hacı.
Diyor ne güzel bak. O kardeşim o.
O muydu? Ha şimdi söylesene sikkırı, sabahtan beri söylüyorum ya.
Evet. Ya.
Düdüklü makarna.
Adam
Otobandan gel.
Ulan koskoca ok gösteriyor.
kaç?
Nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Harbi amına. Harry.
Git şuradan. Aha Harry diyor ama al işte.
Harbi diyordur oğlum.
Harbi.
Harry mi?
Harry hemen amına.
Harry mi?
Ben G T A altıya başlıyorum.
Yarış gayet iyi başladı. Direklere çarpmayın beyler. Normal insan yolu da var tam ortada.
Aa önümdeki adam bir, bir tanesi direğe kırdı.
Amına koyayım ne varsa
Benim
Aa, aa, aa.
indirdiler ama.
işime yaradı.
Güzel güzel güzel, sıkıntı yok.
Oğlum Furkan bayağı ileride lan şu an.
Furkan zaten araba yarışı deyince baba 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 oluyor hemen. Furkan. <laughs> Yok ya, ben çok gerideyim beyler. Gerçekten yapamıyorum.
Zorlanıyorum, gerçekten zorlanıyorum.
Aa yanlışlıkla yukarı çıkmışım.
Aa altıncıyım lan ben. Devam.
Furkan selamlar, nasılsın? Ananı ananı.
Aha girdim.
Bu ne lan? <laughs> Yarak gibi oyun. <laughs> Tamam, en altta sizi bekliyorum.
Bu ne böyle?
La.
Oğlum şey başladı
Geldim beyler.
Oğlum nasıl geliyor şuna bak.
lan.
Aa.
Yanlış basmışım ben yanlışlıkla.
Oğlum niye böyle sik gibi gidiyorlar?
Aa. Kanka mouse W'ye bas, mouse'la yönlendir.
Ciddi
Bu şey mi lan?
Tırıhırım Emre her tarafa çarpıyor.
Bal Allah Allah Allah, ortası şey ya, boş, dikkat edin. Aa düştüm. Ananı gitti.
Ortası boşmuş Turul, söylesene ya.
<laughs> Ortası bak.
Oğlum bu bayağı zormuş lan harbiden.
<laughs> Yarak gibi ama.
İki
Solunda.
Ne haber Gür?
kelimemden birisi. İyidir Fur. Beyler Furkan Furkan yardım, Furkan yardım.
Eyvah. Eyvah. Eyvah.
Furkan bende o, bırak bırak.
Ya Furkan'a yardım edeyim derken biz düştük ya.
Dur dur dur, tamam onu aldık. Şunu düşürmemiz lazım Furkan.
Salaklar.
Arkadaşlar intikam var.
Ananana. Düşür şunu, düşür düşür düşür, yatır aşağı.
Kulübeye.
Hayır hayır, aradan düştüm, aradan.
Oğlum
Hadi lan hadi.
Lütfen al ya, şunu lütfen al ya.
yukarıda adam beni takip üstüne atla, üstüne atla, üstüne atla.
Araya kay, araya kaynama, araya kaynama.
Kanka tamir tamir et.
Kazandık, kazandık.
Aa Furkan yanlışlıkla sana attım, pardon. Amına
<laughs> Tuğrul patlattı adam gördü.
Anama gittim ben de.
ananız. Geldi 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 geldi, Furkan'mış o.
Ah! Dur lan bana bana.
<laughs> Pardon hacı. Şurada bir tane var, kim bu?
Gelsin istersen.
Furkan'mış. Abi niye hep Allah.
Ben ortaya sıktım kime gerek gelsin.
Evet, Furkan'ın kapı çaldı ve Furkan elendi arkadaşlar. Allah'a emanet olun.